çiçeklerle hoş geçin. Balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Konuşmak bize mahsus. Olsa da bir güzel süz, Ya hayır de, ya hutsuz. Dili incitme gönül. Sevmekten geri kalma. Yapan ol, yıkan olma. Sevene diken olma. olma gülü incitme gönül. Başın olsa da yüksek, gözüne yinde gerek. Kibirle yürüyerek, yolu incitme gönül. Evla verince azma, geri kalınca kızma. Tüten uca bozma, külü incitme gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine. Sahibi hörmətinə kulun incitməgönür. Kulun incitməgönür.